Let me talk to you.
Let me talk to you. LA Knight'la başlıyoruz ikinci tepki videosuna. Yeah. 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 Herkes ye'liyor şu an. Yeah. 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 Yeah movement. Arkadaşlar, Yeah movement'tansanız tam şu an aşağıya yeah yazın.
Wait a minute, wait, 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 wait.
Aşağıya yeah. Yazın gelsin, hepsini okuyacağım. Kaç tane yeah yazılmış bakacağım.
Will Smith was in the game, but I didn't know Uncle Phil became a rapper.
Abi Will Smith Uncle şu an çok fena dalga geçiyor.
Then Top Dollar, a lot, a lot of. Yeah.
Top dollar, a lot, a lot. <laughs> Çok iyi.
And what I think you just said before we came on the air, you
Buraya gelirken demiştiniz ki New Orleans. Corny demiştiniz diyor. Uf, o kelime esprisinin şu an gelecek.
I don't know, the way B-Fab's been looking at
B-Fab'in bana bakışından anladığım kadarıyla.
her loins, I'd say she's yeah.
Iy! Çok fena laf soktu. B-Fab'in bakışından anladım ki birazcık içten böyle şey oluyor. Sanki birazcık azmış gibiydi. <laughs> Beni görünce azmış diyor.
So Shantae,
Shantay. E. Shantay. E.
a lot of people claim to be undeniable. A lot of people claim
A lot of people. Inevitable. Ben bunu yaşıyorum diyor. Herkes bunları ister. Herkes hayalleri benim gerçeklerim dedi.
courtesy of the megastar.
Yes. Everybody's. LA Knight. Yeah.
He about to beat LA Knight in the New York Minute.
Ne oldu lan? Ya kardeşim Taptalı. Sen güreşmesene ya. Git şarkı söyle, bir şey söyle. Git bir şey yap kardeşim ya. Geliyor. Yalnız demin çaktırmadan bir cheap shot geldi. LA. LA Knight'tan böyle beklentimiz işte bir midcard kemeri, bir şey böyle Money in the Bank falan. LA Knight konusunda bize verilen belki de en sevmediğim stable Hit Row. Hadi bakalım. Güm. İndir indir. LA Knight, yeah. Geliyor. Bitir. Boom. Elbow. Shante Adani. Bitti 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 bitti. One, two, three. Bu kadar. LA Knight. Yeah. Arkadaşlar, WWE'nin her zaman yaptığı bir şey vardır. Bak, WWE'nin her zaman yaptığı bir şey vardır. O da pay-per-view. Her zaman derken her zaman değil de işte yani ara sıra böyle yaptığı ama çokça kez gördüğümüz. Pay-per-view'a rakip olan kişiler böyle bir öncesindeki, iki öncesindeki haftalık şovda falan takım olurlar, yaparlar ve bunu özellikle şu 2 yıldır, 3 yıldır çok gördük yani. Ve şu an Charlotte'la Bianca kadınlar tag team şampiyonlarına karşı.
Takım oldular. Hemen size olacakları çiziyorum. Maçı kazanacaklar. Bianca ile Charlotte maçı kazanacak bu maçı. Kazandıktan sonra gidip sürpriz bir kemer maçı falan değil tabii ki bu. Kazanacaklar. Kazandıktan sonra muhtemelen biri birine saldıracak ya da bir şey olacak. Böyle araları gerilecek yani. Charlotte'a bak be. Kadının alfası da böyle oluyor arkadaşlar. <laughs> One, two. Attı lan. Helal olsun lan Chelsea'ye. Bak geçen sene bok gibiydi. Bu sene <laughs> tam bu espri yap. 9, 10, 11. 11'de durdu. 11'de durdu. Sonya Pride Fighter. Onur Savaşçısı. Vay be. Aa, çaktırmadan şey geldi. Bir dakika. Çaktırmadan tag geldi. Charlotte korur mu lan acaba Bianca'yı? Ya bu sefer de Charlotte. Charlotte'la Bianca. Tag'i alırsa Charlotte bitirir. Aldı. Vallahi alıyor. Aldı. Tam KOD gelecekti. Chelsea geberdi. Heh, yine ortalık geriliyor. Uzaklaş lan buradan diyor. Şu an legal girl, legal woman. Charlotte çık dışarı. Bitti. 2, 3. Charlotte bitirdi maçı. Şurası bir gerilecek şimdi. Ama segment yapılmış lan, bir dakika merak ettim.
Hospitality, fam.
Misafirperverliğin için teşekkürler dostum.
Appreciate you guys meeting my pleasure completely.
Bobby Lashley.
Last week I had a talk with Trick and Melo, and they had a lot to say about you guys.
Geçen hafta Melo'yla falan konuştum. Onlarla da konuştum.
Highly of the Street Profits, should, because you guys are stars.
Bir şey olacak bakalım da. Sizler yıldızsınız diyor.
You should be treated like stars.
Evet.
You should dress like stars.
Star gibi giyiniyorsunuz. Siyahiler bir ekip mi kuracak lan? Ne oluyor? NWA kuracaklar galiba. National Wrestling Alliance. Benden mi bahsediyorsun diyor.
You feeling the sweats, fam?
Lan oğlum doğru düzgün giyinen Montez öteki.
I got something a little more fitting for you.
Gel gel sana biraz daha düzgün şeyler getireyim ben de. Şş, hadi kızlar getirin bakalım. Oh, hanımefendi de hanımefendiymiş bu arada da. Hadi bakalım birazcık sağlam giyinin şu takımları. Geliyor. Geliyor. Karrion Kross OC'ye bulaştı kardeşim.
Charlotte. Charlotte nerede çıktı lan? Scarlett diyecektim. Scarlett da kenarda. Şekil şekil hareketler yapıyor böyle, dönüyor mönüyor falan. Birazdan sopa yiyecek muhtemelen Mia Yim'den. Michin'den sopayı yiyecek birazdan. Buradan önde Omega Phoenix var. Espriyi anlayan yazsın aşağı. <laughs> Harbiden duruyor çünkü orada. Uf. Bitti mi? Karl Anderson yendi galiba. Yendi. Tertemiz yendi. Bu kadar. Dum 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 dum. Karrion Kross. Birebir kapıştılar. Karrion Kross ağır geldi. Karrion Kross zaten AJ ile sağlam bir... Ya aslında AJ ile Karrion Kross'un feud'u çok iyi olması lazım da böyle bir şeyler. Tamam, şimdi artık OC geliyor yardıma. AJ bak görüyor musun diyor. Bak senin kankitona bak. Geliyor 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 geliyor. Koş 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 koş. Michin direkt saldırmaya kalkacak şey ama. Neyse, en azından uzaklaştılar. AJ Karrion Kross sağlam bir feud'la aslında kemer bile ortaya konulabilecek bir feud'tur. Ama birazcık arka planda kalıyor. Buradan güzel şeyler çıkabiliriz normalde. Bakalım ileriye dönük ne olacak. Uf, Rey fena uçtu. Bu arada arkadaşlar küçük bir spoiler yedim burayı, bu tam şu maçla ilgili. Ya tepki videosunu çektim, Roman'ın tam şeye geçerken, o uploadlanırken böyle bir şeyi açtım. Twitter'ı açtığım gibi tak diye karşıma çıktı. Niye girdiysem. <laughs> Yani o yüzden küçük bir spoiler yedim. Sonu tahmin ettim ama tahmin etmediğim şekilde. Birazdan buna değineceğim arkadaşlar. İlk burada izleyenler için çünkü spoiler yemeyin diye. Santos Escobar'la Rey Mysterio. Latina. Hop. Kafa gitti. Şu an Santos Escobar'ın gerçekten idolü abi adam ya. Hani idol denecek adamlardan ya. Rey uçtu. Rey çok fena dışarı uçtu. Şurada bir sakatlık var. Abi. Reklam arasına girilmiş hatta, onu da söyleyeyim. Tam full izlemiyorum ya. Birazcık bilgi vereceğim hemen burada tepki videosunda. Bitti. Rey Mysterio güreşemez durumda. Santos Escobar galip. Arkadaşlar maalesef Rey Mysterio sakatlandı. Senaryosal değil, onu da söyleyeyim. Buna değiniriz. Rey Mysterio maçta gerçekten sakatlanıyor abi.
Santos Escobar ciddi üzülüyor şu an. Aa, oğlum adamın gözünden anlıyorsun bak. Abi adam saygı duyuyor zaten. Santos temiz şekilde bu maçı kazanacakmış okuduğum habere göre. Spoilerını yedim, size de bilgisini vereyim dedim. Santos Escobar normalde temiz şekilde kazanacak. Ancak sakatlıktan dolayı böyle bitmek zorunda kalıyor. Haberiniz olsun. Rey Mysterio maalesef sakatlandı. Santos Escobar, Austin Theory, United States. Bak Austin Theory bile şaşırdı. Kötü oldu ya. Bak oğlum ağlıyor lan Santos.